Hepinize merhaba arkadaşlar, TAHA KASAP YouTube kanalına hoş geldiniz. Başlıkta şu an gördüğünüz gibi termos açılışı olacak. Yeni bir termos aldım. İlk defa termos aldım aslında bakacak olursa. Çok marka araştırdım. Birçok e, marka ürünlerine de baktım. E, standart termoslara da baktım. Standart termosa yüz, iki yüz, yüz elli, üç yüz liraya kadar da var termos fiyatlarına göre. Ben biraz daha ilk defa alacağım ve biraz daha kaliteli, biraz da almak istediğim için bir Sterling adlı, yanlış söylemediysem o termosa bakmaya başladım. Tabi o termosun bir sürü çeşitleri var. O çeşitlerin arasında kayboldum diyebilirim. Yani karar vermek için aralarından birkaç video izledim, birkaç açıklamalarına baktım, sıcaklık derecesine, kaç sıcak tutuyor falan, onlara falan baktım. Ona göre bir karar verdikten sonra fiyatlarına bakmaya geldiğimde hepsinin fiyatı her bir sitede farklı, yani neredeyse Vatan'da farklı, Karaca'da da satıyor aynı marka ürünlerin fiyatı farklı. Teknosa da aynı. Trendyol'dan da baktım aynı şekilde. Fiyatlar hep farklı. Hepsi burada da bulabildim anca. Yani uygun değilsem dokuz yüz kırk beş lirayı buldum. Ben al, bir iki gün aldıktan bir iki gün sonra termos şu an bin yetmiş beş liraya çıktı. Belki bu videoyu yayınlayana kadar bin yetmiş beş liradan bin iki yüz liraya çıkabilir. Yani o zaman gelin sizlerle lafın kısası aç, açmaya gidelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Şu an sizlerle birlikte paketini yine açacağız. Bana kalsa biraz sanki özensiz gibi geldiği gibi görünüyor, görüyorum. O zaman hadi açalım. Şunu açarken tam göstermedim. Videonun zaten gerisi çok uzun olduğu için termos gördüğünüz gibi elimde. Yani paketlemesi olabilir ama gerçekten korunaklı sarılmış. Basına bir şey geleceğini de emin değilim ama esasını içine açıp bakalım. Gördüğünüz gibi böyle Sterling'in, doğru söylediysem füme rengi diye geçiyor bu renk. Aldım. Hemen içini falan da göstereyim. Valla yavaş şekilde açılıyor. Aynı içi öyle. Kapatalım. Hemen böyle bir kağıt çıkıyor. Garantisini nasıl yapacağız uzatma. Birkaç videoda görmüştüm ama sonraya doğru araştırıp bulurum. Termos bu içinde gördüğünüz gibi. sekiz saat sıcak, on iki saat soğuk, buzda da kırk saat tutma şeyi varmış. Bu termosla ilgili nasıl videolar çekeyim, ne tür deneyler yapalım? Yorumlar kısmından yazın arkadaşlar. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.